Hangi odakların, hangi faaliyetler içerisinde Türkiye'de milliyetçi hareketin iktidarını kabullenmekte zorluk çektiği bir ortamda üç buçuk yıl iktidarda kalabilmeyi başarmış, doksanlı yılların en uzun ömürlü koalisyonunun kurulması ve devamına katkı sağlamış ve Türkiye'yi bir kaosa, kargaşaya sürüklemeden seçime götürebilmiş olan bir milliyetçi hareketi yavru muhalefet olarak nitelendirdiğin takdirde ben buradaki Türkmenlerin ifadesiyle söylüyorum. Sen kırk yıllık milliyetçi hareketi yavru muhalefet diyorsan, sen ise tamamen iktidarında dahi cücük olarak nitelendirirsin. Yörükler, Türkmenler cücüğün ne olduğunu biliyorsunuz herhalde. Bugünün kalkmış cücüğü kırk yıldır Türk siyasi hayatında güzide bir yeri olan Bozkurt'a yavru muhalefet diyor. Haydi şuradan. Yavru kelimesini herkes kullanır ama cücük kelimesini bilen bilir. Türk siyasi hayatında yüzde kırk yedi ile gelip cücük olarak kalanlara işaret ediyorum.